Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere TRIMBOX'ın GND serisi ürününü tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, elimde gördüğünüz gibi model GND X10 modeli var. TRIMBOX'ın nötr toprak regülatörü. Ne demektir nötr toprak regülatörü? Bizim toprağımızın daha iyi olması için kendi içerisinde bir regülasyon yapıp toprağımızı regüle ediyor. Yani ne demek istiyorum? Toprağı olmayan sistemlerde düşük miktarda da olsa kendisi toprak üretebiliyor. Toprağı olan sistemlerde ise toprağı güçlendirmeye yarıyor. Veya statik elektrik olan yerlerde, mesela bir kumaş fabrikası, bebek bezi fabrikası, tekstil gibi, ıslak mendil ve üretim tesisi gibi yerlerde kumaşlar sürekli bir rolonun üzerinde döndüğü için arkadaşlar statik üretebiliyor. Bu tarz sistemlerde statiği ortadan kaldırmak ve fabrikanın daha güvenli çalışmasını sağlamak için bu TRIMBOX'ın GND serisi kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar, kullanım özelliği hakkında bilgi verdim. Kullanımı hakkında bilgi verelim. Kullanmak istediğiniz yerden en yakın noktadan bir adet buraya faz ve bir adet nötrü buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra eğer sisteminizde var ise toprağınızı buraya giriyorsunuz. Daha sonra bu çıkıştan arkadaşlar bu kendisi toprağı regüle ederek daha iyi bir toprak oluşturup, eğer toprağınız var ise, yok ise de düşük miktarlarda toprak üretebiliyor. Buradan da çıkıştan alıp kullanacağımız makinenin gövdesine bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde makinamızdaki statik elektriği ortadan kaldırabiliyoruz. Toprağımızı daha güçlü hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Bu TRIMBOX'ın GND serisi nötr toprak regülatörü ile. Yani sistemimizde daha güvenli bir çalışma ortamı sunuyor bize. Bu şekilde kullanımlar mevcut arkadaşlar. Ben kendim çalıştığım fabrikada bunları kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Gayet güzel ürünler. Tekstil fabrikalarında, bebek bezi fabrikalarında, dediğim gibi statiğin çok olduğu yerlerde çok işe yarayan bir ürün arkadaşlar. Kullanımını söyledik. Kullanım amacını söyledik. Kullanım özelliklerini ve nasıl kullanıldığını da söyledik. Şimdilik hepinize iyi günler arkadaşlar.